Arkadaşlar, Emrah Yıldız'a bir videoda devam ediyoruz. Bölüm 2. Evet. Birinci bölüm dışında ham da burayı, bu evimi yaptım. Buraya nereden buldum derseniz bu büyük okyanustan geldim. Hani vardı ya bizim. Küçük küçük adalardan geçip de buldum. Güzel bir yerde. Yağmur yağması kötü. Şurada küçük bir maden var. Girdik. Şuradan yukarıdan falan girebilir. Şu ileride iki maden var. Şu yine olduğu yerde. İki tane inek yer. Aha, tavuklarım burada. Tavuklar suya düşürdüm ya. Bir tane daha burada alırsak. Hayır, burada demişim. Tohum alırsak. Besleyeceğim. Üçünü de beslersem bir şey olmayacak. İkisi çiftleşecek yine. Biraz saçma olur. Ne oldu? Arkadaşlar, kardeşim uyandı. Bu arada sizi unuttum. Devam edelim. Bu ne? Bunu evet, gördüğünüz gibi 43 tane şey buldum. Şunu da şuradan kapatalım. <coughs> Sizlerle bugün taştan bir küçük yer yapacağız. O yüzden şuraları bir temizleyelim. Elimize de toprak alalım. 64 var ya. Tamam, alalım. Şöyle şu yerleri dolduralım. En iyisi budur. Evet, devam ediyorum. Şu bakalım ya. Bir dakika arkadaşlar, bayağı bir kastı. Şu an, evet. Belli etmeden yapalım. Yanlış yap. Şöyle şurayı da kapatalım. Şuraya yapmayı düşünüyorum. Ve yalnız şuradan bir yol çekmem gerekiyor. Evet. Stop. Bakalım. Şuraya. Ay arkadaş, ne kasıyor ya.
Bırakın demir de bulamadım. Olsun. Neyse orada var. Burayı yapalım da. Yağmurun yağması hiç iyi değil. Girelim bak. Allahu Ekber. Ha arkadaşlar, yakında çok kişili çekiyor. Yani başka arkadaşlarım gelecek. Daha iyi olacak. Daha çok ilerleme kaydedeceğim. Sizler için farklı farklı. Yani 3 arkadaş getireceğim size ya da 4. Farklı farklı. Birinin adı Mehmet. Birinci kankam. İkincinin adı Emirhan. Benim adım da Emirhan. Adaşız. Diğerinin adı Furkan. Diğerinin adı da İsmail. Onları belki getireceğim. En çok getireceğim kişinin adı Mehmet. O bir kere kesin. Çünkü bize yakın oturuyorlar. Çanakkale'de. Benzina'da. Emirhan şeyde oturuyor. Balıkesir'de. İsmail yan evde oturuyor ama şu an köyde oldukları için giremiyor. O yüzden biraz kötü. Onunla fazla giremeyiz. Gelirlerse gireriz, video çekeriz. Koyarız. Minecraft Pocket Edition delisiyiz. Her yeni çıkan sürümü oynuyorum. O yüzden çok seviyorum. Bir dakika arkadaşlar, neden yaratık yok ya? O yaratıklar kapatılmış olsun şimdilik. Sonra açarım çünkü kılıncım yok. Şunu diamond sandım yani ya. Diamond olursa da direkt ben demir kazma aramaya bir kazma yapar. O yüzden de çok iyi olur. Bak bakalım neler oldu. Tamam arkadaşlar. Biraz salınmam gerekiyor. O yüzden evet gittim. Çok güzel. Arkadaşlar görüşürüz. Bir daha iki.